Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Zula oynuyoruz arkadaşlar. Hop, şuradaki adamı öldürdük. İlk kilimizi aldık oyun başlar başlamaz. Arkadaşlar bugün AUG'um 3 günlük AUG kazandım. AUG desenim de var. AUG A3. Böyle silahım. Ve karambit çıkardım arkadaşlar. Hepsi 3 günlük. Maalesef keşke sınırsız olsaydı. Sınırsız olsaydı çok sevinirdim. Hop bakalım 47 canı kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar AUG da güzel bir silah. Hemen şöyle. Ay, kör ettiler. Flash attılar. Neredeyiz? Hop şöyle bir bomba fırlatalım arkadaşlar. Hop. Şu kili al. Hayır, mermi bitti. Adam gelecek. Şurada hop. Şurada da bir adam var. Ya kör olduk galiba. Yok. Arkadaşlar M93 arımız da var. Bu da 3 günlük. Ya buraya biri sis attı ya. Hop. Şuradaki adamı alırız. Ya arkadan Seyit takla vurdular ya arkadaşlar maalesef. Hop. Karambitimiz şekil bir de arkadaşlar. Hop. Şöyle bombayı fırlat. Hoppala. Hayır ya, sen bir lobiye git diyecektik de. Hop. Arkadaşlar bakın böyle daha yeni söylemiştim ama tekrar söyleyeyim dedim. Şöyle bir bomba fırlatalım en azından. Orada çünkü adam var arkadaşlar. Arkadaşlar videonun başında size şu duyurumu yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar her gün 12.00'da yeni videomuz yayınlanmaktadır. Hemen şuradan adam geliyor. Gel. İntikam. 4'e 5. Hayır ya. O kutunun önünde takılı kaldık arkadaşlar maalesef. Hemen şöyle şey attım. Hop şuradaki adamı M9'larla öldüreceğim. Hayır. Ya mermi bitti ya. Bakalım 4'e 7 iyi bence arkadaşlar. Benim elime AUG vermeyin. AUG'la çok pis oynuyorum arkadaşlar. Deli dehşet. Hop. Transfer şeyi de var hem de. Ay bombayı nereye attım? Ya bombayı yanlışlıkla nereye attım ya arkadaşlar.
Şuraya bir bombayı atsan. Hemen. Sis atmasana karşı takım. Oo, 81 can. Nasıl ya? Biraz fazla vurdum gibi hatırlıyorum da arkadaşlar. Neyse. Bir şey olmaz. Hop. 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 2 kişi. Bakalım 6'ya 9. Hadi güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Ben demedim mi? Bana AUG vermeyin. Yoksa sizi bitiririm. 7'ye 10. Muhteşem ilerliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu killerin şerefine bir like atarsanız çok sevinirim. Hop. Sen yukarıda adam bombaya oturdu ya. <laughs> 8'e 11. Ne yapalım? Diğer elde Kar 98'e geçelim ya arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar benim crosshair'ım şey nokta. Onu ayarlardan yapabiliyorsunuz. Zula'yı yüklediyseniz 8 kill 1 asist 12 kere ölmüşüz. Şimdi de buna geçelim. Ya en iyisi AUG'a geri dönelim ya. Yo, nasıl vurdu ya adam? Headshot mı vurmuş? Yok hayır. Hop. Sen şurada bombayı ye. Nasıl? Ha, adam dibimizdeymiş ya. Mermim olsa. Bizim takımın birincisi de arkadaşlar 21 killi var. Bakalım birinci olacak mıyız arkadaşlar takımda? Hop. Hop. Sen de öl. İntikam. Hadi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Zula beni oyundan attı maalesef. O kadar kilimiz gitti ya arkadaşlar boşa. Maalesef arkadaşlar Zula bizi oyundan attı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok güzel killerimiz vardı maalesef arkadaşlar. Hop şöyle çık. Şunu öldür. Hop sen bir git. Aa, bombayı öldük arkadaşlar. Arkadaşlar keşke bizi oyundan atmasa daha da güzel olurdu da killer boşa gitti. Ben killeri üzüldüm ya arkadaşlar. Hop. Sen şöyle git. M9 arı da alalım. Hop. Ya arkadan mı geldi? Ya onu alırdık arkadaşlar bence. 70'e 77. Hadi bakayım. Hep şurada bir adam oluyor ya. Hop. Neredesiniz kankalar? O adamı anladım. Şu köşede pusuyor arkadaşlar.
Hop. Şöyle bir tane atalım da bombamızı. Hop şurada. O aldılar bizimkiler. Helal. Ama ne oldu ya? Bizi niye aldınız arkadaşlar? Hop şöyle bir bombayı fırlat. Şöyle gidelim. Şuradakini alalım diyecektim. Nasıl? Ölmedi ya. Şurada mermiyi doldur. Nerede adam? Hop. Ya nasıl gitmedi ya mermi? M4A1'e geçelim ya. Bu el hiç M4A1 ile oynamadık. Hop. Hop. Şunu da al. Şunu da al ya. Al al al. Ya 13 can ne ya? 13 can ne ya? Alsaydık çok güzel olurdu. Hop. Karambitimiz şekil. Önümüzden çekil. Hop. Şuradan çıkabilsek. Hemen AUG'a geçelim arkadaşlar. AUG muhteşem ya. Var ya. Hop şuradan. Nasıl ya? 90, 88'e 96. Arkadaşlar yenileceğiz galiba. Hop. Ne yapalım şuradan? Bir bomba şuradan çıkacak. Hop. Neredesiniz? Hop. Sen bir git. Hadi ya, geri dönebilir miyiz arkadaşlar ya? Geri dönsek çok muhteşem olur. Ya arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kaybettik. Bir sürü kilimiz de vardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.